Действие. По-русски.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşı geçtiğimiz aylarda darbe kalkışması yapan Rus paralı asker grubu Wagner'in komutanı Prigojin öldü. Prigojin'in de yolcu listesinde olduğu özel jet Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarında düştü.
Это крылья, думаешь?
Вон там движок.
Rusya Sivil Havacılık Otoritesi Wagner lideri Prigojin ve yardımcısı Utkin'in öldüğünü duyurdu. Rusya Federal Hava Taşımacılığı Ajansı da Prigojin'in ölümünü teyit etti.
Это крылья, думаешь?
Вон там движок.
Rusya Acil Durumlar Bakanlığı da 3 kişilik mürettebat dahil 10 kişinin hayatını kaybettiğini bildirdi.
Ты думаешь, второй тоже мертвый? Один весь разорванный, а второй тоже?
Rus Devlet Haber Ajansı olayı uçak kazası olarak servis etti. Wagner'e yakın kaynaklarda uçağı Rus güvenlik güçlerinin vurduğunu ileri sürdü ve Wagner grubu olayın ardından Kremlin ele geçirilecek açıklamasında bulundu.
Какие-то.
Bu arada dünyanın gündemine bomba gibi düşen olay sırasında Rus televizyonu Sovyetler Birliği'nin Nazi Almanyası'na karşı kazandığı zaferin 80. yıl dönümünü anma amacıyla Kursk bölgesinde Başkan Vladimir Putin'in canlı görüntülerini yayınladı. Sahnede orkestranın önünde duran Putin, "Bu etkinlikten dolayı Rusya'nın tüm vatandaşlarını yürekten kutluyorum" dedi.
Добрый вечер. Сегодня мы отмечаем.
Öte yandan uçağın Rus hava savunma sistemleri tarafından vurulduğu iddiası ortalıkta dolaşırken akıllara Rus lider Putin'in "Affetmeyeceğim tek şey ihanet" sözü geldi. Putin'in verdiği bir röportajda kullandığı bu söz Prigojin'in uçağının düşmesi sonrası yeniden gündem oldu.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Prigojin Rusya'ya karşı isyanının ardından ilk defa salı günü görüntü paylaşmış, Afrika'da olduğunu ima etmişti ve Rusya'nın gücünü artıracağız mesajı vermişti. Wagner liderinin uçağının düşmesiyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nden jet hızıyla ilk açıklama geldi. ABD Başkanı Joe Biden, bu tür olayların arkasında Putin'in olmadığı durum pek yoktur diyerek Rusya liderini hedef aldı. Olaya dair Ukrayna'dan da açıklama geldi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada tıpkı ABD'nin yaptığı gibi Putin hedef alındı. Uçak kazası Putin'in Rus elitlerine bir mesajdır denildi.